Sp hibritleşmesi. Merkez atomunun S ve P orbitallerinin kaynaşması ile oluşan iki eş enerjili sp hibrit orbitalleri molekülün çizgisel yapısının oluşmasını sağlar. Örneğin berilyum hidrür molekülünü oluştururken berilyum atomu iki hidrojen atomuyla kovalent bağ yapmak için iki tane tek elektronlu hibrit orbital oluşturur. Berilyumun elektron konfigürasyonu 1s2, 2s2 şeklindedir. Ancak elektron içermeyen px, py ve pz orbitalleri de mevcuttur. Berilyum atomu hibritleşme yapmak için 2s orbitalindeki bir elektronu 2px orbitaline aktarır ve 2s ile 2px orbitallerini kaynaştırarak iki eş enerjili sp hibrit orbitaller oluşturur. Bu orbitallerin aralarında 180 derecelik açı mevcuttur ve iki hidrojen atomu ile kovalent bağ yaparak çizgi şeklinde berilyum hidrür molekülünü oluşturur. Videolarımızın devamı için bizi takip etmeyi unutmayın.